Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsin efendim?
Oyumu e, boş kullanmam ama Meral Akşener'e veririm.
Neden Meral Akşener?
Ya çünkü e, öğrencilere daha çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şu anki sistemin zaten e, bir katkısı olmadığını düşünüyorum.
Peki bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musunuz?
Yaşıyorum. Ben daha yeni mezun oldum. E, ziraat teknikeriyim. E, çoğu amca mesela diyor ki işte e, gençler işsiz, hani, hani iş bulamıyorlar, iş beğenmiyorlar. Aynen. Ama yani ben gidip de e, okuyup da yani ziraat, ziraat teknikeriyim. Yani kendi işimi yapmayacaksam neden okuyorum? Yani gidip de e, kasiyerlik yapamam. Ya yapacaksam da neden okuyorum yani bu ülkede? O zaman ben neden okuyorum? E, Avrupa ile kıyaslama diyorsunuz. E, az önceki amca Afrika ile kıyasladı. E, Afrika ile kıyaslanıyoruz da Avrupa ile neden kıyaslanmıyoruz? Ya Avrupa e, Avrupa bizi kıskanıyormuş. Avrupa bizim neyimizi kıskanıyor? Yani ülkede Afganlara geliyor kaç kaçak olarak. E, Suriyeliler beş milyonken on beş milyon olmuşlar. E, bunların ne? Hepsi oy. E, benim arkadaşım var. Yabancı beş yıldır ülkede vatandaşlık vermiyorsun. Ama tabii yani Suriyelilere veriyorsun. Hepsi çünkü hazır oy. E, bu gençler e, yarın öbür gün Z kuşağı zaten indireceğiz hep birlikte. Ama yani ülke batmış durumda. Yani nasıl bu şekilde devam edeceğiz ben bilmiyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsin yakışıklı?
Abi şimdi ben A K P'ye oy vermem.
Neden?
Neden vermem? İyi yönettiklerini düşünmüyorum. Öyle abi.
Peki var mı aklında Türkiye'yi refaha kavuşturacak bir isim, bir lider?
Abi şu an göremiyorum ya. Mansur Yavaş var. O da başkanlığı adayını koymayacakmış.
Koyarsa veririm diyorsun.
Aynen, koyarsa vereceğim. Mansur Yavaş'a veririm.
Başkan seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
yirmi sene daha yüz senedir örneği yok. Başka bir örneği yok. Olsaydı başkasına verirdim yani.
Teşekkür ederim abi, eyvallah.
Afiyet.
Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Hmm, şu andaki iktidardaki hiçbir partiye vermem yani.
Neden?
Yani hiçbirinden memnun değilim. Kesinlikle yani.
Daha önce verdik mi peki şu andaki iktidara?
Hayır. Hiç vermedim.
Peki Millet İttifakı'na istemeye geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, akabinde Muharrem İnce, Yeniden Refah, Fatih Erbakan, Selahattin Demirtaş. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin? Davutoğlu var.
Yani Millet İttifakı'nda eğer ki gerçekten bir ittifak olursa, her şeyi düzgün bir şekilde şeffaf olursa veririm.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Tayyip Baba'ya abi, kime vereceğim?
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
İşte abi olaylar ortada, görüyorsunuz. Adam yapıyor yani. Yapıyor bu işi.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz versek C H P'ye görüyorsunuz halini.
Yapamayacak mı?
Aynen. Verdiler Ekrem İmamoğlu'na. İzmir'de çöpten geçilmiyor.
İzmir'de mi?
Çöpten geçilmiyor abi. Kon- İzmir'de çöpten geçilmiyor.
Nerede?
Konteynerlar hep yerlerde.
E, Ekrem İmamoğlu İzmir'e mi bakıyor?
Evet abi. Bakmıyor mu? Bakıyor abi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Evet abi. Buralar da öyle. İzmir'de öyle. Yok abi, ülkenin durumu belli. Siz bu Z kuşağına bakmayın. Sonuna kadar Tayyip Baba.
Teşekkür ederim. Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Tayyip Erdoğan'a vereyim, kime vereyim?
Neden Recep Tayyip Erdoğan abi?
Kimseye vermem bundan başkasını.
Ekonomi nasıl abi?
İyi, Allah'a şükür. Çalışana var. Çalışmayana yok.
Bazıları açız diyor.
O çalışmıyor ondan. Ben kaç yaşındayım? altmış beş yaşındayım, çalışıyorum.
Hala çalışıyor.
E, emekliyim yine de çalışıyorum. Çalışan Allah verir kardeşim. Tamam mı? Kim çalıştı onu?
Hem emeklilik alıyor hem maaş alıyorsun abi.
Yani evet, hem de çalışıyor, alıyorum maaş. Çalı evet ama çalışmasam kim verecek?
İki maaş birden.
Verecek mi biri bana? Sen bana bir şey verir misin?
Emeklilik yetse olmaz mı abi?
Ne?
Yete, emeklilik yete, yete, emekli maaşı yetse.
Ne yetecek? Yetmez ki. Yetiyor mu ki? E yetmediği için ne yapayım?
Niye yetmiyor abi?
Çalışıyorum efendim.
Niye yetmiyor abi emekli maaşı?
Ya sen alacağın mesela iki bin iki yüz lira ne yetecek ki? Çoluğum var, çocuğum var benim. He. Onun için
Emeklilik maaşı beş milyar olsa rahat evinde o torunla oynasan olmaz mı abi?
e zaten torunumla oynayayım. Yine alırım mesela iki, iki yüz oradan alırım, beş buradan alırım. Yok, ne edeceğim telefonu? He. Hadi görüşürüz beyim.
Teşekkür ederim abi.
Hadi Allah'a emanet.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben Selahattin Demirtaş'a veririm hadi.
Neden Selahattin Demirtaş?
Kurtarırsa dünyayı kurtarır. Başka kimse de kurtaramaz abi.
Peki bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Yaşamıyorum abi. Bir geleceğim yok ki şu an benim. Asgari ücretle geçiniyorum abi. Ailemi mi geçineceğim? Ben kendimi geçineceğim. Kimseye geçinemiyorum ki ben. Hani şu an çok mağduruz gerçekten.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Birisi gelip ülkeyi kurtarmak lazım. Hadi görüşürüz abi.
Teşekkür ederim. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Kime veriyor? Selahattin Demirtaş'a vereceğim. Kime vereceğim?
Neden Selahattin Demirtaş dedik abi?
Dürüst, namus, halka bağlı, ırkçılık yapmaz. Kürdü, Türk'ü kardeş olarak görüyor, onun için veriyorum.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Tamam, ben de teşekkür ederim.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Oyumu kime veririm? Oyumu Muharrem İnce'ye veririm.
Neden Muharrem İnce dedik?
Abi adamın konuşması, siyaset yapması yani belli ortada yani. Bir hatası yok adamın ya. Sen bana bir hatasını söyleyebilir misin adamın? Yani onun için ona veririm oyumu. Yani olmasını da çok isterim yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim kanka. <laughs> Ee, yarın, yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ne lazım? Oyumu kime vereceğim biliyor musun? Kime veririm? İmamoğlu'na veririm. Niye biliyor musun? İmamoğlu'na veririm. İmamoğlu kral adamdır, anladın? İki gözümdür. Fenadır, rahatsızdır, dengesizdir. Ama Ne bileyim yani şu an AK Parti yönetiyor ya. İki gözümdür. Yönetsin şu an. Bir dahaki seçime görüşmek üzere, tamam mı?
Çıkan seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ekrem İmamoğlu'na, o da ona verir.
Neden? Neden Ekrem İmamoğlu?
Tek geçiyorum. Yani.
Teşekkür ederim. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
O söylenmez şimdi.
Neden abi ya?
Ya söylenmez.
Seçim anketi yapıyoruz abi halkın içinden.
İçimde kalsın. Sizce.
Daha önce kime verdik abi?
<laughs> Her, şimdi herkes biliyor ki Sayın Cumhurbaşkanı yolcu. Ona göre işte ayarla.
Neden yolcu abi? Bazıları diyor Almanya bizi kıskanıyor, ekonomi çok iyi diyor bazıları.
Yok ya Allah hikaye ya. Yolcu yolcu.
Peki abi Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, akabinde Muharrem İnce var, Yeniden Refah, Fatih Erbakan var, Davutoğlu var. Hangisi Türkiye'yi daha güzel yönetebilir, refaha kavuşturabilir sence?
Şey partisi işte. Bu Millet Partisi. İttifak.
İttifak, Millet İttifakı diyorsun.
Aynen.
Tek kurtuluş orada diyorsun abi.
Katılıyorum. Artık yolcu bu hükümet. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin Z kuşağı olarak?
Abi oyumu kime veririm güzel soru da yalnız hani özgür bir ülkede olmadığımız için rahat söyleyemiyorum yani.
Özgür değil miyiz ülkede?
Değiliz yani. Ben söyleyince terörist olabilirim her an.
Teşekkür ederim. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Kime veririm? Bence Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Neden? Ee, fakirlerin babası olduğu için, adaletli olduğu için, iyimser, iyimser, iyimser olduğu için.
Babalık, babalık, babalık yapıyor mu fakirlere diyorsun?
Yapmıyor. Hayır, sevdiğim için.
Yapmıyor.
Gerçekten e, altı yıldır mesela oy kullanma hakkına sahip bir insanım. Ne H D P ne C H P hiçbirine oyum gitmemiştir.
Ekonomi nasıl peki vatandaş olarak?
Boş. <laughs> Vallahi boş gidiyor. Hepsi boş.
Geçinebiliyor muyuz?
Yok. Ya çok şükür çalışıyoruz ama öyle böyle işte. <laughs> Ne diyeyim ben?
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
E, oyumu Selahattin Demirtaş'a veririm.
Neden Selahattin Demirtaş dedik abi?
E, çünkü doğru konuşuyor. Diğerleri gibi değil. Yani dobra dobra konuşuyor. Öyle diyelim. Aynen.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik?
Ee, dik duruşunu beğeniyorum. Ee, bizi temsil edişini beğeniyorum. Ne kadar sevmesek de sev- şey yapmasak da o bizim Cumhurbaşkanımız.
Kesinlikle.
Ona saygı duymak zorundayız ve onu dış dünyaya karşı korumak zorundayız. Şu anki yani seçim ya mesela dış muhataplar, anladınız mı?
Dış dünya hangisi mesela? Dış miraplar.
Onlara karşı korumak zorundayız. Saygı duymak zorundayız ve karşısında bir rakip görmüyorum. Ee, Mansur Yavaş olsun tecrübesiyle şeyiyle. Tayyip Erdoğan şu anda tek hani o yoruldu ama biliyoruz ama o yani başka kimse yok. Bir şey değil.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Yarın bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun abi. Sana bir şey söyleyeyim mi bak? Şu çöp bidonu var ya.
Evet.
Onu koyun oraya. O çöp bidonuna oy veririm. Evet abi.
Neden o kadar?
Bu düzenin değişmesi lazım çünkü. Niye biliyor musun? on iki saat çalışıyorum. Yemin ediyorum aldığım para hiçbir şeye yetmiyor. Artık geçinemiyorum. Ve ben yirmi iki yaşındayım.
İnan ki şu memlekette yaşamak gibi bir derdim yok. Yani şu an yurt dışına gidebilmek için zerre kadar bir umudum olsun giderim, beklemem yani. Çünkü memleketimizde artık gençlik için yapılan hiçbir şey yok. Benim için, benim yaşlarımda olan insanlar için yapılan hiçbir şey yok. Yapmıyorlar.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan'a veririm. Çünkü ondan başka yönetecek Türkiye'de kimse yok.
Ekonomi nasıl abi?
Abi ondan başka kimse yok yok. Tamam mı?
Bir tek Erdoğan yönetir diyorsun abi. Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin? Oyunu kime verirsin yani Cumhurbaşkanı?
İktidara veririm.
Neden iktidara veriyoruz abi?
Şu ana kadar yaptıklarından dolayı.
Beğeniyoruz abi yaptık.
Tabii beğeniyoruz.
Teşekkür ederim abi. Şey Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsin?
Aday yok ki.
Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nda ismine geçiyor.
Yok.
Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Muharrem İnce, yeniden Refah Partisi.
Mansur, Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Vallahi şey Ankara'yı dinliyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ankara'yı dinliyorum. Ankara'nın halkı memnun. Onlar memnunsa demek ki bizler de memnunuz. Baş şeydir o, başkent Türkiye'nin. Onlar mutlu, mutluysa bizler de inşallah mutlu oluruz onun sayesinde.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi C H P'ye vereceğim.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Mevcut olan tabii ki.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
E, yılların deneyimi. Yılların deneyimi.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Tayyip Erdoğan'ı.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Seviyorum, ondan başka yoktur.
Ekonomi nasıl abi?
Her şey, evvela o dört dörtlüktür. Bak ben Kürdüm, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. O adamdan her türlü bize yararı dokunmuştur.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi şöyle, ekonomi zaten kötü de e, C H P'ye ver.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Şu anda hiçbir fikrim yok.
Daha önce kime verdik abi?
Herkesin ne yaptığı gibi aynen. Herkesin, herkesin tabii.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Bir daha verir miyiz abi? Var mı öyle bir niyetin?
Vallahi ortama bakacağız. Duruma bakacağız.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Oyum e, ya zaten ülkenin hali meydanda. Gittikçe daha kötüye gidiyor. Z kuşak diyoruz. Yani geleceğimizi kurtarmak, çocuklarımızın geleceğini kurtarmak için Z kuşak diyoruz. O yüzden oyumuz iyi bir cumhurbaşkanından yana. Yani gönlüm Mansur Yavaş.
Var mı aklında abi Türkiye yönetebilecek? Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Adam yaptıkları ortada. Kısa dönemde iyi işler yaptı. Güzel işler yaptı.
Halkın gözüne girdi.
Daha halkın gözüne gitti. Halkın e, kalbinde tat kurdu. Gönlümüz Mansur Yavaş'tan yana.
Teşekkür ederim. Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben şu anda bağımsızım.
Daha önce kime verdik abi?
Cumhurbaşkanı verdim ama daha vermem.
Niye abi, ne oldu?
Bugün eee, şu ülkede işsizliğin nedeni yabancılardır. Bak üç haftadan beri iş arıyorum. Bulamıyoruz. Niye? Çünkü sigorta ödeyen yok, vergi veren yok. Türk işçisi çalıştığı zaman hem vergisini verir alırsın hem de senin erkek şey S S K durumun kötüye gitmez.
Hem ülke kalkınır hem vatandaş kalkınır.
Evet, aynen doğru diyorsun. Niye? Sayın Cumhurbaşkanı, ben her zaman söylüyorum bunu, istese duysun, istese ben içeri de alsın, fark etmez. Yaşım altmış dört.
Bu yaşta ben iş arıyorsam önceden Kılıçdaroğlu'na sesleniyordu. Ey Kılıçdaroğlu sen S S K'yı batırmadın mı diye. Şimdi kim batırıyor? He? Bu ülkede bak ben fırıncıyım. Binlerce yabancı işçi fırınlarda çalışıyor. Kimse doğru dürüst vergi vermiyor, sigorta ödemiyor. Yerli işçinin çalıştığı sigortanı da al, vergini de al. Yanlış mıyım? Ben bugün seçim olsa vermem.
Abi peki e, gelen Afgan ve Suriyeli mülteciler yüzünden Türk İstanbul'da ev kiraları iki katına çıktı. Yani, yani Türkiye geneli ama İstanbul daha çok kira.
Oo, ev bulunmuyor. Bak dokuz yüz bin lira, bir milyar liraya iki milyar oldu.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun abi?
Beşiktaş'ta dört milyar, beş milyar. Hani yerliye diyor ki İstanbul'u terk et git. Nereye gidersen git.
Toprak bizim değil mi?
Ama bak bizim bir de çöpten ekmek toplayanlar, domates toplayanlar, bilmem ne toplayanlar, bazen AK Partililer kızıyor. Ben de AK Parti'ye oy verdim ama bu ülkenin durumu karanlık. Ben kendi görüşümce iyiye gittiğini hissetmiyorum.
Teşekkür ederim. Oyunu kime verirsin?
Ben C H P vereceğim.
Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hangisi ülkeyi daha güzel yönetir abla?
Ee, bence e, Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş abla?
İyi görünüyor. İyi bir insan.
Halkın gözüne de girdi.
Seçenek yok çünkü.
Teşekkür, Teşekkür ederim.
İnşallah olur. Hayır.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben e, millet şeyine verdim.
Millet İttifakı. Millet İttifakı'nın ismine geçiyor abi. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hangisi Cumhurbaşkanı olmalı sence? Hangisi yönetir?
Hangisi olursa olsun ama Meral Akşener de olsa olur, Kılıçdaroğlu da olsa olur.
Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ekrem İmamoğlu aday olursa Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu dedik abi?
Onun Cumhurbaşkanlığı yapacağını tahmin ediyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Kime veririm oy belli olmaz. Sandığa gittiğim zaman kime denk gelirse.
Ekonomi nasıl abi?
Ekonomi, ekonomi berbat. Ekonomi ne olacak ekonomi? Ne ekonomisi?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsin?
Ya adaylara bağlı ama kesinlikle şu anki iktidara vermeyeceğim.
Mesela adaylardan Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Yakın bir isim var mı?
Ben e, Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu arasındayım ama Ekrem İmamoğlu'nu daha güçlü bir aday olarak görüyorum.
Muharrem İnce var. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu dedik abi?
Çünkü seviyoruz Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsiniz?
Kimse abi.
Kimseye abi.
Neden?
Hepsi çok kötü.